Merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
Round 1, fight.
Bir dakika oğlum, bir dakika, kulak tak... Lan bir saniye. Kulaklık takmadım daha. Yeni bir Mortal Kombat videosunda bu sefer Joker'la oynuyoruz arkadaşlar. Hop, vuramadım. Nah be. Oğlum hiç teleport olmuyorsun sen. Gel bakalım buraya. Hiç teleport olmuyor. Uzun süredir Joker'ı bekliyordunuz değil mi arkadaşlar? Ben de bekliyordum valla. Yalan yok. Hop. Ah. Helal olsun lan sana. Bir dakika. Daha ben kulaklığımı takamadım ki abi. Bir saniye. Bir dakika kardeşim, bekler misin?
Round 2, fight.
Felaket karakter Joker ya. Felaket karakter hem de. Sonunda kullandı bir kere bak. Bir dakika. Abi nasıl bir oyun stili var bu adamın ya? Bak. Hep aynı şekilde kalkıyor yine ya. Hep aynı şekilde kalkıyor ya. Tada. Merak etmeyin, alıyorum ifadesini, alıyorum. Hiç merak etmeyin. Oo. Ah, onu yapma. Son anda, son anda yemin ediyorum. Namussuz ne güzel korunuyor ya öyle. Combo giremiyorum oğlum adama.
Final round, fight.
Arkadan mı gelecek? Arkadan gelsene, bir cezalandırayım sana. Uy. Ha. Bunu bekliyordum bu arada.
Finish him.
Of abi, Joker ya. Bak başka bir şeye gerek yok, anladın mı? Joker. Çok tehlikeli şey.
The Joker wins.
Joker wins. Mermi bitti. Güzel karakter arkadaşlar. Bu arada oyuna ilk başladığım zaman oyuna ilk girdiğim karakter bu. Oyunu kurdum. Pratik modu Joker seçtiğim karakter. Mükemmel karakter gerçekten. Çok baş belası güçlü bir karakter.
Round 1, fight.
Ama bunu gelin görün ki oynamadık.
Güzeldi. Ah be. Hiç oynamadık online'da. Bak. Oğlum niye hep böyle kalkıyorsun ki sen? Niye hep böyle kalkıyor bu? Güzel. Şu Fatal Blow'a bak. Sadece sesleri dinleyin. Bas sesleri harika değil mi? Buraları arkadaşlar mecburen sansürlemem lazım. Çünkü bu Joker insan değil arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İnsan değil. Size tek söylemek istediğim şey şu. Brutalitelerini açamadım karakterin. Çok güzel brutaliteleri var ama brutalite yapamayacağız gibi maalesef bu bölüm arkadaşlar. Oy. Ah. Oo, sen şaka yapıyorsun. Sen şaka yapıyorsun. Oğlum tata yapıyorsun. Gerisi yok. Tata. Bunu niye yapıyor bilmiyorum. Bak cezalandırırım onu. Aha. Tata. Finish'im. Sana o zaman bir arkadaşlar buna bir friendship yapalım mı? Hadi fatality yapmıyorum. Friendship yapıyorum buna. Al bakalım. Şaka lan şaka gülle. <laughs> Güzel friendship değil mi? Aa, friendship değil mi? Yalnızca fatality yapmışım. Aa. Fatality olmuş. Özür dilerim. Tuşlar karışmış arkadaşlar. Şakacı işte ya. Sonuçta Joker, anladın mı? Adam seviyor şaka yapmayı. Bu sefer de Nightwolf geldi arkadaşlar. Round 1 fight. Güzel. Hop. Oha. Abi of. Tehlikeli abi ya. Güzel. Süper. Baksana abi şu sopası bitiriyor olayı. Görüyorsunuz değil mi nereden vuruyor sopayı? Bekliyorum. Hata çıkar. Biraz punishleyemiyorlardı bu arada. Aha onu punishleyemedim ya.
Punishleyemedim onu. Güzel, güzel. Güzel korunuyor bu arada. Ah be, onu yapmadım aslında. Uy. Baksana 411 abi. Bir Crush Blow'da. Bir baston ile vuruyor, direkt 400 hasarı veriyorsun yani. Çok tehlikeli. Şeyleri de güzel pozları var. Bir tane jump scare var. Bir anda öyle oyun başlarken şey yapıyor. Kameraya çıkıyor. O şey çok güzel. Komboları güzel ya, etkili. Güçlü. Main karakter yapılabilecek bir karakter bu arada. Brutality'ni açamadık ama olsun. Ah be. Bunu yapacağını biliyorum. Ah, bunu yapmadım. Bak görüyor musun şeyi? Oo, çok iyi okudu bu arada oyunu. Oo. Of, sen şaka yapıyorsun. Ha, güzel aldık. Tata.
Round 2, fight.
Baksana. Çok kötü cezalandırdı. Oo, bunu çok güzel vurdu bu arada. Çok güzel vurdu ona. Çocuk Nightwolf'u biliyor gerçekten. Ah be, vuramadım onu. Güzel, güzeldi, güzeldi. Hı, iyi. Köşeden çıkmamız çok iyi oldu bu arada. Oğlum çok yakın kaldık lan birbirimize.
Final round, fight.
Ah be, kapamadım. Kapamadım. Ah be.
Aa ya erken vurdum. Erken vurdum, erken vurdum. Bakın şimdi size bir şey yapmaya çalışacağım. Bir fatal blow yapmaya çalışacağım. Oh! Hadi be! Çok güzel oynadı bu arada. Çok güzel oynadı. Keşke cancel'lasaydım ya. O şeyi nasıl bağlamadı bu arada? Skill'i nasıl bağlamadı anlamadım. Crush Blow'u, Fatal Blow'u nasıl bağlayamadı ya? Allah Allah, garip de. Çocuk güzel oynuyor bu arada. İyi oynuyor yani. Okuyor lan oyun çocuk. Hop. Güzeldi. Ah be. Oha, bunu kapabiliyor mu? Sen şaka yapıyorsun. Ah. Sen şaka yapıyorsun. Allah seni kahretmesin. Güzeldi. O da kaçırdı. O da kaçırdı. Allah'tan kaçırdı yani.
Round 2, fight.
Yapma be. Yapma be. Güzel. Tata. Aa. GG. Sana bu sefer friendship yapayım mı? Ya da sana da fatality yapalım ya.
Cats would say that I'm a bad boy.
<laughs> Abi çok küçük ya.
To kill without a reason. But body I never gets old.
Boom.
Blood is always in season.
<laughs> Abi harika karakter ya, yemin ediyorum. Tam bir şerefsiz bu. En azından en az Shang Tsung kadar karaktersiz bir karakter. Arkadaşlar Noob Saibot seçiyordu. Abi girişe baksana. Noob Saibot seçiyordu. Ben Joker alınca Kolektor'a geçti. Acaba Kolektör Joker matchup'ı şey mi?
We ready? Let's see a show of hands.
Avantajlı mı yani Kolektör? <laughs>
Will snap your
Abi çok iyi ya.
Good luck trying to tickle my ivories.
Abi Joker ya. Şu karakteri mi kassak acaba arkadaşlar? Bu karakteri mi öğrensek acaba ya? Ne diyorsunuz? Ha bakalım. Ne yapsak acaba bilemedim ki. Oy. Nasıl combo lan? Tata. Bir üstten bir alttan. Not dead yet. Nasıl bir combo yaptı lan o?
Fight.
Oha. Anladım. Anladım karakteri. Ah be. Baksana 381 abi. Felaket ya kombosu. Yakalanma kombosuna yani.
The Joker wins.
Aha bak bu şey de çok iyi. Boom. <laughs> Abi süper ya. Adamın şu sıfata baksana. Çok iyi. Noob Saibot'u seçebilir belki şimdi. Tam tahmin ettiğim gibi Noob Saibot aldı. Şimdi arkaya teleport ol da. Kafana vurayım sana bir tane. Hop. Güzel. Ah be. Arkaya mı gelecek? Bir de şu hareketimiz vardı, onu tamamen unuttum. Ah be, panisledi. Panisledi. <clears throat>
Round 2, fight.
Güzel oynadı.
Ah be. Dash attı, kaptı lan adam. Tata. Pat pat. Aa, fark ettim. Vuramadım. Ha bakalım. Tata. Onu yapacağını biliyordum bu arada. Abi şunu sallamaları lazım. Online Scorpion'san arkadan, online Scorpion isen arkadan ışınlanacaksın. Online Noob Saibot'san da arkadan geleceksin kardeşim. Gelin uğraştırmayın bizi böyle.
Final round. Fight.
Gerçekten. Oo, ne oldu? 500 ping oldu. Aman Allah'ım, 1000 ping'e çıktı. Niye böyle 1000 ping'e çıktı? Olmaz böyle. Tata. Tata. Pat pat. Pat. Gel gel.
Finish him.
Güzel. Noob Saibot'la da olmalı. Geçmiş olsun.
The Joker.
Joker wins. Hadi bakalım, bu sefer de Geras geldi arkadaşlar. Geras'ım benim be. Ah be, güzeldi. Oo, boşa çıktı burada ya. Bunun boşa çıkması çok kötü oluyor biliyor musun? Bir tane saldırımız boşa gidiyor ya. Güzeldi. Şimdi cezalandıracağım. Çok iyi abi, baksana. Alttan şu yerden tık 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 4 tane gidiyor ya. Eksi attığın zaman. Güzel bir skill gerçekten.
Fight.
Bak. Cezalanıyor demek ki. Oy. Ama ben cezalandıramadım. Kombolara daha çok çalışmamız lazım ya. Vallahi daha çok çalışmamız lazım.
En azından bir tane brutality yapalım ya. Böyle bir brutality'si var arkadaşlar. Uzaktan görüyorum, kafa direkt delik açıyor. Şu kısımda. Böyle bir brutality'si var. Bir tane daha brutality'si var ama çok daha oynayacağız ya, merak etmeyin. Joker'ı zaten seviyorsunuz. Çok fazla Joker fanı var. Oynayacağız, merak etmeyin. Joker'la daha çok video gelecek yani. Belki bu karakteri main yapamıyorum arkadaşlar, kusura bakmayın da. Bir de yorumlarda herkesin istediği karakterler var. Yani oynamaya çalışıyorum elimden geldiğince. Arkadaşlar. Bir karakteri tabii öğrenmek öyle hemen olmuyor da. Uğraşıyoruz yani. Elimden geleni yapıyorum sizin için. Sizler için elimden geleni yapıyorum yani. Öğreneceğim. Daha biliyorum bir sürü bir düzine karakter var onları. Yani şöyle bir şey arkadaşlar. Şunu anlatayım size. Hani mesela bir karakterin ultisini açmak. Efendime söyleyeyim. Kolay değil hani. Tam böyle çünkü brutality açmadan brutality yapınca çok eğlenceli oluyor biliyorsunuz. Onları açmak yani biraz vakit alıyor ya. Ah be. Oo güzeldi. <laughs> Öyle kaldım lan. Burada fatal atsaydı güzeldi bu arada. Ha şimdi fatal atsa daha mantıklı aslında. Heh, aynen bak fatal atması lazımdı. Fatal attı zaten. Çok mantıklıydı. <laughs> Abi Geres'in fatal da çok güzel, çok iyi değil mi ya? Güm. Bam. Aa öldürmedi lan. Arkadaşlar biri öldürmeyen şeyi güçlendirir mi peki? Galiba güçlendirir. Sana friendship yapalım ya. Kanka. Buna sana harbiden şaka yapıyorum bu arada. Gerçekten fake atmıyorum. Bak tam vuracakken Batman arkadan atıyor şeyi.
Hey, come on, Bats.
Hey, come on Batman.
The Joker wins.
The Joker. Şakacı ya. Bu arada ilk fatality bilmeyenler orada fake yediniz ama değil mi? Friendship yaptın sandınız gerçekten. Oyuna ilk o fatality yediğimde ben de öyle sanmıştım. Aa dedim friendship yapıyorum. <laughs> Ondan sonra fatality yedim. Joker olduğunu unuttum tabii ki. Devam edeceğiz arkadaşlar. Rank'ta yükseliyoruz.
Güzel, keyifli. Diğer karakterlerle oynayacağız. Joker'le de video gelir. İlk defa çekiyoruz bu arada. Online oynuyoruz. Elimizden geldiğince sizler için oynamaya çalıştım. Keyifli ya. Eğleniyoruz arkadaşlar gerçekten. Sizler de izlerken umarım keyif alıyorsunuzdur. Hoşunuza gidiyordur. Bir hatamız olduysa affola. Çok teşekkürler. Eğer bu videoyu da beğendiyseniz bir saniye izleyerek video beğenmeyi tuşuna basmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Ve lütfen videoyu arkadaşlarınızla falan paylaşın ya. Herkes 2-3 arkadaşla paylaşsa bu bana çok büyük destek olur arkadaşlar. Çıkartalım iyice. İnsanlar izlesin. İnsanlar bu güzel oyunu izlesin gerçekten. Çok keyifli çünkü eğlenceli. Dövüş oyunu sonuçta. Başka Mortal Kombat videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.